Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü videomuz biliyorsunuz aylık etkinliğin son günü ve özel etkinliğimizin son günü. 4 dakika sonra yeni bir etkinlik gelecek. Bunlara bakacağız yani arkadaşlar. Neler düşecek, neler alabileceğiz. Şimdi bir 2-3 dakika bekleyeceğiz arkadaşlar. Saatin 12 olmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar, bu etkinlikte hepsini aldık. Hiçbir eksik yok. Ünvan da aldık. Biraz zorladı ama yani ünvan bayağı zorladı. Ama aldık. Diğer Geppetto hesabında alamadım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani onu da şöyle bir göstereyim. Şöyle göstereyim. Düşmedi bir türlü. Açıkçası elmasım da var ama basmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü Kral Fashion tacı değişecek. Bundan sonra çiçek parçaları değişecek ve bu hesapta olmayan setler olduğu için tabi RASKOL'de yine hepsi var. Hatta birçok kişide olmaz, yani birçok kişide yok ama maalesef yine ana hesabımız RASKOL'de hepsi mevcut. Elbet benim de sıram gelir diyerek devam edeceğiz arkadaşlar. Elbet garibanın yüzü, yani bizim yüzümüz bir gün gülecek. Umudumuzu yitirmiyoruz. Her ne kadar sıkılsak da yitirmiyoruz arkadaşlar. Bu hesabın da son hali arkadaşlar ne diyor? Buyursanıza gecenin vakti olmuş. Son durumu bu şekilde arkadaşlar. Kutsal neydi? Kutsal peri unvanı var. Artı 30 veriyor. Şey falan eksikti arkadaşlar. Bu çiçek parçasındaki kanatlar falan da eksikti. Ama onları almadım. Yapacak bir şey yok. Aşırı derecede bir elmas yüklemeyi tercih etmiyorum mesela. Şuradaki şeyler de eksik. İnek düştü ama ünvan eksik. Bir de şuradan zırhla kanat, zırh, kanat, kask eksik bu hesapta. Neyse işte olduğu kadar arkadaşlar. Durum bu. Birazdan da yeni etkinliğimiz gelecek. Yeni etkinliğe bakacağız arkadaşlar.
Şöyle bir klana bakalım. 11 kişi aktif. Zaten ikisi benim hesap. Millet gelmedi bugün sanki. Serverda biraz online düşüklüğü var. Bak son dakika düşürdü ama zaten bunda vardı. O yüzden fazla bir şey yok. Şöyle neydi? Harap yazımıydı. Tamam. Ve yeni şeyimiz geldi arkadaşlar. Hemen şuradan şunları bir almak istiyorum hemen. Ondan sonra etkinliğe geçeceğiz arkadaşlar. Burada bir ödeme paketimiz var. Beyaz inci köpeği kartı. Şunu hemen yapıştıralım. Neyse şunları da toplayalım hemen hızlıca. Arkadaşlar nelerimiz geldi? Şunları bir kere bir toplayalım. Ardından şöyle bir inceleyeceğiz. Savaşçı Kara Kartal hazinesi geldi. Beyaz zebra kartı geldi arkadaşlar. Buradaki kral tacı değişti. Ardından buradaki fashionlarımız da değişti. Bunların hepsi mesela RASKOLN'de var. Mevcut. Bunlar da mevcut. Özellikle şu set arkadaşlar, yani ben bunda kral tacında dünya kadar elmas bastım. Yani artık bu tip konuşmaları da yapmak istemiyorum. Hani Thor setinde de gördük hani. Abi oyun bilmiyorum bana karşı bir şeyleri var. Bunların hepsi var bende arkadaşlar ama yani mesela Alem Manyak'ta yok. Ondan sonra Deli Halil Çar'ın da yok. Zaten bu mecbur. Şu değişmemiş. Bu zaten mecbur 2 haftada bir yeni gelmek zorunda. Zaten tek ilgilendiğim alan burası arkadaşlar. Yani ondan sonra burada arkadaşlar öyle bir şey yok. Yani orada orası bizi ilgilendirmiyor. Şuralar önemsiz. Geçelim oraları. Şunları hemen alalım.
Elmas daha devamını yükleyeceğim arkadaşlar. Sadece bir bakiye yükledim Digipin'e. Onun düşmesini bekliyorum arkadaşlar. 3 ile 3'ü bir basalım. Hatta 4 ile 4'ü de basalım. Buradan da basalım. 3 ile 3'ü de basalım. Şuradan 6 var mı? Yok. 3 ile burayı da 3 ile 3'ü basalım. Full üçledik. Şey 4'ledik, özür dilerim. Biraz çantamız dağıldı ama olsun. Toparlarız. Bu etkinlik Geppetto'ya yine yaradı arkadaşlar. Yani inşallah. 1,5 milyon bandını da aşacağız. Yani hesap buna yetişecek artık. Yani öyle diyeyim. Şuradan depodan incilerimizi de çıkaralım. Hemen. 1, 2, 982 kalana kadar basacağım. Ve 982 kaldı. Şuradan hemen şunları alacağız. Ekipman akıtman yapacağız. Şu ana kadar bir şey düşüren olmadı. Enteresan. Şunları da hemen alacağım. Ve ilk düşüren Yusuf kardeşimiz oldu. Hayırlı olsun diyelim. Arkadaşlar şunu da göstermek istiyorum. Yani gerçekten de mükemmeldi. Artı şey geldi yani. Bu kahraman telafisi. Bakın bu şeytan kristal 400. Bunu alıyorsunuz. Direkt damganı, şeytan damganız 80 oluyor. Benimki mesela şu an 80 160 levele falan çıktı. Burada 100 tane canavar taşı çok önemli. Altın çantası çok önemli arkadaşlar. Malum yeni set yapıyoruz ya.
Onu da bir yerleştirmek istedim. Aleykümselam. Hüseyin kardeş, hoş geldin ve gelir gelmez <laughs> açılışı da yaptı. Helal olsun. Emekçi Hasan arkadaşımız. <clears throat> Şunu da alalım. Bunu unutmuşuz burada. Arkadaşlar sisteme baktım hala şey geçmemiş hesaba. O yüzden şimdilik bunları açacağım. Hani ne varsa onu açacağım. Kalanını artık Cuma'ya kadar biriktiririm. Cuma gününe kadar başka bir video çekmeyi düşünmüyorum açıkçası. Onu da şimdiden belirteyim. Çok fazla şey de yapmak istemiyorum. Herkesi de videolarla sıkmak istemiyorum. Şunlar eski setin şeyleri. Şunları atalım. 119 tane var. E, başka alabileceğimiz şöyle bir marketimize göz atalım. Şunu alacağız arkadaşlar. Kral tacı yenilendi. Şunu aldık. Ardından 50 tane bundan aldık. Fix arkadaşlar. Bunu mecburen alıyorum. Harabelerin ruhu kartı arkadaşlar, bunu alacağım. Neden alacağım? Evet. Yani elimde fashion bu sıra azaldı. Ondan dolayı almak istiyorum. Yani ruhum azaldı. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani nasıl açıklayayım daha fazla. Şunu da aldım. 200. Ve toplam harcamayı da alacağım. 11,5 tane nasıl harcamışız? Şimdiden. Yaktın beni yaktın. Kırlangıç 11. sayfa. Şimdi ben senin için kaç bin elmas harcamıştım zamanında. Şimdi herkese bedava geliyorsun. Sen utan be. Buradan da bir gönderme olsun. Setler kaçta onlara da bakmak lazım. WhatsApp grubunda yazdım arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Şimdi buradan önce ne açalım arkadaşlar? Fosil açalım. Çünkü uzun zamandır bir fosil su açmıyorduk. Belki bir binek falan düşer yanlışlıkla. Hani olur mu olur.
Yalnız bu arada peri turnuvasını şey yapacağız. Muhtemelen kaçıracağız gibi duruyor. İnşallah kaçırmayız. Hani iyi kötü bir KSG geliyor. Kaçarsa da şu anda önemli değil ama düştü mü acaba? Hemen yan hesaptan bir kontrol edelim. Belki düşmüştür diyeceğim. Tabii ki de düşmemiş arkadaşlar. Yani öyle şaşırılacak bir şey yok. Hiç beklemeye gerek yok yani. Şuna bir saldırabilir miyiz? Şuradan şu arkadaşa bir saldırmak istiyorum. Bu hesapla da saldıralım. Bu arada ne yaptık biz? Ha, şöyle şuradan saldıralım. Çift taraflı. Hadi. Eldorado, Necati var. Alem Manyak var ve üçüne de saldırmıyorum arkadaşlar. Kendi klanımız olduğundan dolayı saldırmıyorum. Yapacak bir şey yok. Hah, Beat diye saldırabilirim. Başka? Hatta buradan da ona saldıralım. Şuradan da bir artı 5 alırsak iki taraftan da artı 5 aldık muhtemelen. Anam eksi 5 aldık. <laughs> Nereden eksi 5 aldık acaba? 5. oldu RASKOLN. Bu da 10. oldu. Ama bu eksi 5, bu 7, bu artı 7. Niye böyle oldu? Onu anlamadım. Biri mi saldırdı acaba? Artı 5 artı 5. Aslında kimse de saldırmamış da sanırım geç kaldım. O yüzden normalde ikinci oluyormuşuz. Neyse fazla da önemli değil arkadaşlar. Şu videoyu dağıtmak istemiyorum. Bahanelerle. <laughs> Sizin tabirinizle. Sıkmak istemiyorum sizleri. Arkadaşlar devam ediyoruz. 207 tane kutudan olmuş. Şunları bir satalım abi. Şu çantayı da bir düzenleyebilirsek çok daha güzel bir görüntü ortaya çıkacak arkadaşlar. Gel buraya. Neredesin? Gel buraya. Sen de gel. Sen git. Da sen de git. Sen buraya, sen buraya. Sen de şurada kal. Şurada bir gereksiz bir bineklerimiz var artı 200. Sen de artı 200'sün. Sen de sil. Sen de sil. Sen de güle güle. Hadi güle güle.
Onları yaktık arkadaşlar. Hadi şuradan güzel bir şey ver. Hadi bakalım. Hiç öyle 10 10 15 15 açmıyorum. Bu arada bir tane video vardı. Çok yakında izledim. Best of Sword olması lazım. 47 level savaşçı. İsmini bak şimdi ayıp olacak arkadaşa. Yılmaz arkadaşımız var. Çok efsane kutu açıyor. Yani şöyle diyeyim. Bütün videolarını izliyorum. Yani böyle bir şey olamaz. Yani mükemmel bir şansı var ya arkadaşım. Yani diyeceğim artık bu hesaba da sen gir. Öyle aç. Şöyle geçen gün arkadaşlar 3. sayfayı açmış. 15 15 15 15 şeklinde. Bütün kutuları dizmiş. Ama öyle bir güzel şey yapmış ki. Hani örüntü kurmuş ki. Efsane bir şey. Ben çok beğendim. Fosilleri, aylık kutuları, kral taçlarını falan filan. Neyse. Bir açıyor abi. Her açtığı banko şey düşüyor. Kanat, iki defa kanat düşürdü. İki defa ne bileyim şey o fosil bineğini düşürdü. Çok efsane. Hatta şuradan da size hesabını göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu burada açılı dursun. Şuradan bir hesabını göstermek istiyorum. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Server 26'da oynuyor ve alan çarlarında gerçekten de eksi 46'nın en güçlü çarı olduğunu söylemişti. Hemen bakalım şuradan 1 milyon küsürdü zaten. Şurada bir yerde olması lazım. 1 milyon küsür dedim. 1 milyon değilse yaktım. <laughs> Yaktım senin çıranı. Hah, Best of Sword. Aynen. 1 milyon 23 kaymış. 1 milyon küsür demiştim zaten. Hamit ve Yılmaz. Yılmaz'ı tanıyorum ben. Arkadaşlar hesabı da bu. Mükemmel. Yani şurada kanatlar falan 8. Umarım bunlar da kısa sürede 9'a geçirir. Buradan kendisine de selam olsun. Bütün videolarını da gerçekten de hani izliyorum. Abi şans ya. Gerçekten de bazı hesaplarda şans faktörü mevcut. Bu arada ne yaptık arkadaşlar? İki tane kral tacından bunlar düştü. Bir tane zırhımız düştü. Kask ve kanat kaldı. O da artık ölmezsek bir ara gelir ya. Acelesi yok. Şunları birleştirmek istiyorum. 4 yaptık. Ardından şunları aydınlık 12 falan filan. Yani şunu niye yapıyorsam resmen eziyet. Hadi yapayım. Video çıksın, uzasın biraz. Yarısı da şey der 80 level hesaba bak hala şey birleştiriyor. Vay kardeşim benim. Burak kardeşim. Hayırlı olsun. Yani buradan Bu arada bana da hayırlı olsun yazdılar da. Yazdılar mı acaba? Yazmadılarsa yazmamışlar. Boş ver. Hak etmiyorsunuz hiçbir şey. <laughs> Eyvallah yazacaktım. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Burası birazcık ne olmuş buraya? Burası biraz karıştı. Videonun yarısı ekranı temizlemekle geçiyor arkadaşlar. Yani düzensizliğe tahammül edemiyorum. Disiplin önemli. Şimdi şuradan şunları da şuraya koyalım. Zaten yarın harcarız bunları. Ne yaptık arkadaşlar? Hatta şöyle etkinliği tam olarak göstermedim. Hepinizden çok çok özür dilerim. Hani direkt patır kütür daldık videoya falan. Aylık etkinlikte arkadaşlar Sonic geldi burada. Sonic kartımız artı 200. Yine aynı. Fix Sonic ünvan kartı ve Savaşçı Kara Kartal ünvanı olarak iki tane ünvanımız geldi. Bu iki ünvanımız fix geliyor biliyorsunuz. Ondan sonra kanadımız var. Kaskımız var. Silah ve zırh. Gerisi arkadaşlar yeni serverlara yarıyor. Bizimle alakası yok şu anda. Hatta şu anda 99 parçamız var ve ben direkt Savaşçı Kara Kartal ünvanını almak istiyorum arkadaşlar. Onu beklemenin bir anlamı yok. Çünkü kutudan düşmüyor arkadaşlar. O yüzden onu direkt alabiliyorum. Bu da düşmedi. 579 tane. Bunu da alabilirim. Ancak bekleteyim mi? Nasıl yapayım? Yani pek şey diyemedim ama bekletelim arkadaşlar. Hani şu anda alsam fazla bir şey mi yaramayacak? Hani ne bileyim. Aylık etkinliği de düşürdü. İyi güzel. Bayağı kişiye bugün bir şeyler düştü. Bilmiyorum. Alabilirim şimdi videonun sonuna doğru bakacağız arkadaşlar. Şu fashion'ları da bir arıtmak istiyorum. Ulan var ya yarın milletin 25 küsur olacak burası. Bizim daha 25-100 oldu. Tabi olursa. Abi uğraştırma beni. 5 olacaksın. Mecbur. Yani seni salmam. Umurumda değilsin. Biliyorsun değil mi? Umurumda değil yani. Elmas gidiyor elmas. Bakın yani burada elmas basıyoruz. Hop bir yıldız 5 tane daha gitti. 1.5K elmas daha gitti. 1.5K daha gitti. Ve 1.5K daha gitti.
Şunu yazmasaydın iyiydi arkadaşım. Şimdi orada videoda görünecek. Kötü oldu. Özgür kardeş. Neyse, yapacak bir şey yok. Neyse, şunları aldık. Neydi? Şunu da basalım. Neyse, durum bu arkadaşlar. Başka ne var? Başka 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 başka. Başka gelecek bir şeyimiz yok. Şunları da şöyle bir birleştirelim hemen. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? 3K civarında bir savaşma gücü kastık. Onun harici 451K'ya yaklaştırdık. 449.5K'ydı. Başka da alabileceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Şimdilik videom bu kadar olsun. Hani fazla da uzun tutmak istemiyorum. Sıkılıyorsunuz yarısından sonra. Yani kimse hiç boşuna şey yapmasın. Ben burada veri analizlerinden görebiliyorum arkadaşlar. Kimin ne kadar dakikada videoyu başladığını. Mesela nitroları kimse izlemiyor mesela. Hemen es geçiyor. Çünkü bildiği için kaçıncı saniyesinden sonra olduğunu. Ha, herkes sonuca bakmak istiyor. Orası bir ayrı bir konu. Durum bu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.